<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte kanalımın ilk videosuyla birlikte Brawl Stars videoları çekeceğim artık. Yeni açtım bu hesapta. Adını tam belirleyemedim. Yorumlara yazar mısınız siz adını ne koyayım falan filan diye. Hızlıdan bir maça başladık. Bu arada burada bir tane Dynamike ne var öldüm be. Ya oğlum. Ne ya? Oha! Oha! Ya havalara girme. Şu Larry ve Lawrie. Biz bunu genellikle ikizler diyoruz ama. Çok havalara giriyor. Oo, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Ultisi tam oturdu. Şu an bende var ya Mortis olacaktı. Çok güzeldi. Mortis olsa var ya. Şu an tekrar kimse alamaz. Bazı var ama bak. Bazın ultisi olursa beni hemen döndürebilir. Bazı aldım orada. Canım biraz ama. Ama attım golü. Şimdi aksesuarımı kullanıp ultimi de kullanacağım. Onlara doğru atacağım. O golü ben atacaktım ya. Neyse. Bir dakika. Her maç sonrası böyle oluyor. Bu arada bu hesabı yeni açtım. Şöyle göstereyim. Hesabımı 10.447 kupayım. Şöyle. Karakterlerim El Primo, Mortis, Crow, Dynamike, Daryl, Edgar, Larry ve Lawrie, Shelly, Bull, Rico, Emz, Bibi, Gene, Colt, Poco, Fang, Frank, Byron, 8-bit, Carl, Jackie, B. Tam dilim döndü. Bonnie, Rosa, Jessie, Hank, Gus, Stu, Nita, Brock, Barley, Sam, Penny, Bo, Angelo. Angelo. Yeni gelmiş karakter. Sevmedim, karakter çok kötü bu arada. Ben şu karakteri istiyorum. Of, çok severim. Ben geneyle ama 12 rütbe az kasmışım. Geneyle kasacağım. Geneyi 8 yapalım.
Aga gene biraz kötü karakter de ultisi yani iyi. Çekeceğim ultisiyle Sherry'nin ultisini basacağım. Şimdi rakip takımda Sherry olursa kafayı yerim. Spike var. Bir Kit var. Bir de Bella var. Evet, alabilirim şuradan. Alsana aga. Şu aksesuar büyük yeter. Ölme çocuk. Al. Yedik. Bir golümüzü yedik. Lezil lezil yedik. Lezil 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 oğlum. Leziz leziz. Lan top nerede? Adamlar bize var ya dalga geçiyor. Gel sen. Ya oğlum bir şey yapın daha. Hiçbir şey yaramıyorsunuz var ya. Ben de Mortis oluyor şimdi. Mortis'in hayallerini kullanıyorum. Bak kendini öldürdüm var ya. Lan gitmiyor. Uğraşamam, uğraşamam, uğraşamam. Aha tövbe. Oğlum oynasana. Bunu kaybedeceğiz galiba. Oğlum ben oynayamıyorum genelde var ya. Yoksa şey, Mortis olsa mesela ben şu an kimse hayatta değildi. Aa, bir zafer. Tek yanlış. Yes be. Yes. Manu. Benim tek çekmek istedim. Benim arkadaşlarım da var. Oğlum adamların of ya. Ben ileri doğru gideceğim. Bana atamıyor. Evet. Babanız son gol babanız hak ediyor. Mortis arkadan çalmaya çalışıyor. Hadi. Oğlum neden kastı bu kadar ya?
Gene oynamayacağım bir daha. Mortis mi alsam? Ne kadar kalmış şuna? Oo, yeni geçmişim daha. Edgar'ı yükseltmeye çalışacağım. Ama eksiyebilirim bayağı ya. Ben birisini bir kasayım böyle. Mesela Crow'u ben 20'ye kasacağım bugün. Bugün ya da 17'ye kasarım. Ya 17 olmak üzere zaten. 18'e kasarım. Yarın da 20 rahat olur. Ya da bugün 20 olur. Ben ayarlarım. Hadi Crow. Crow. Crow diyorum ya. Max. Çok çekti. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoda like atmayı unutmayın. Bu benim ilk videom ya. Çok teşekkür ederim. Şurada hangi karakter var? Aa, Edgar. Yakın mesafe gitsem mi? Bak. Hayır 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 hayır. Onu kaybetmemem gerekiyor. Yalnız ultisi bana kullanırsa benim de ultim olması lazım. Hiçbir şey istemiyorum. Hiçbir şey. Aha. Oğlum ortaya gitme lan. Var bana tek atar ha. Ne oldu lan? Bu ne oğlum? Ya elim yanlışlıkla çıkma tuşuna gitmiş. Boş boş bekleyeceğim şimdi 2 saat. Öldüm mü yaşıyor muyum? Ne yaptım ben artık? Evet. Ama olmuşum. 17 rütbe bundan. Görev ne var? Bir bakabilir miyim? Şöyle ben ID'mi de göstereyim. Buradan eklersiniz beni.
Birisi 10 2 kasmış. Panda 10 kasmış. Rose 9 kaçmış. Bombacı Mülayim 8 kasmış. Azerbaycan bayrağı, Türkçe bayrağı, Türkiye bayrağı 8 kasmış. Fenerbahçe 1 kasmış, 11 hakkı var. Neyse baby.